Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'in magazin gündeminde olan görüntülerini size için paylaşıyorum arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'in bu sezon için güzel görüntüleri geldi arkadaşlar. İşte o görüntülerden bazılarını size için paylaşıyorum. Bir yay tatilinde geride bırakan yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir dizi setine dönüyor arkadaşlar. Yalı Çapkın'ın oyuncularıyla on dokuz Ağustos buluşacak arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'i yeniden bir arada göreceksiniz arkadaşlar. Kamera arkası görüntülerini Dizi Haberleri kanalında yayınlanacak. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.